Herkese merhaba. Geçtiğimiz sene, tam bir sene önce yaklaşık olarak bu dönemlerde S20 adıyla Kingsong yeni bir teker çıkarmıştı. Bu teker gerçekten teker dünyasında, mikromobilite dünyasında çığır açan bir tekerdi. Neden? Çünkü herkes bu yönde giderken Kingsong oyunun kurallarını yeniden yazmıştı ve diğer yöne doğru hareket ettiği için daha sonra diğer markaların hepsi bu yönde ilerlemeye başladı. Birazcık tabii burada eleştirmemiz gereken bir nokta var. O da şu: Kingsong S20'yi duyurduktan sonra çok uzun bir zaman geçti. Daha sonra testerlara dağıttı bu tekeri ve testerlar test ederken tabii eksikleri geri dönüş yapmak üzere fabrikaya ilettiler. Fakat bir dönüm noktası oldu. Bir kaza gerçekleşti. Bunu YouTube'da bulabilirsiniz. Tekerle test sürüşü yapılırken teker kendini bir anda kapattı. Ufak bir darbe aldı ve pili bir anda yanmaya başlamıştı. Bunun üzerine bütün test araçlarını geri çağıran S20, tekerdeki birçok temel problemi çözerek bir pazarlama stratejisi olarak da S20 adını S22 olarak değiştirdi. Ve şimdi S22 Türkiye'de yeni mikromobilite aracım Kingsong S20'nin kutu açılışına hoş geldiniz. Tabi gördüğünüz gibi bu kutu oldukça büyük. Çünkü tekerin ebatları da oldukça büyük. Haliyle ben bu kutuyu açıp içinden çıkarana kadar gereksiz görüntüler vereceğimi düşündüğüm için ben tekeri hali hazırda çıkardım ve teker şu an burada. Şimdi şu kutuyu ortadan kaldırayım ve tekerimizin detaylarına geçelim. Gerçekten benim tasarımcı gözüyle, biliyorsunuz ben aslen tasarımcıyım. Tasarımcı gözüyle baktığım zaman günceldeki tekerlere göre de en yakışıklı bulduğum, güzel çizgilere, modern çizgilere sahip olduğunu düşündüğüm bir tasarıma sahip S22. Tabii bu biraz göreceli bir kavram. Kişiden kişiye değişen bir durum.
Ama bana kalırsa oldukça yakışıklı bir tasarıma sahip. İlgi çekici bir tasarıma sahip. Farklı noktaları var. Farklılaştığı noktalar var. Kutuyu daha önce açtım tabii ki. Kutunun içeriğiyle alakalı şimdi size detaylı olarak göstereyim. Kutuda neler var gelin bakalım. Kutuyu açtığımızda bizi bekleyen Kingsong'un S22'nin yanında verdiği kutudan çıkan materyaller şu şekilde. Sol tarafta gördüğünüz 5 amperlik bir adaptör. Burada tabi adaptörün de bir bakalım özelliklerine. 126 volt 5 amperlik bir adaptör. Yine belirttiğimiz gibi daha önce çift şarj desteği mevcut S22'de. Burada koltuk var. İçinden çıkan koltuk. 3M ile monte ediyorsunuz. Arkasına yapıştırıcı var. Burada gördüğünüz yan petler, sağ sol ön koruma ve şunlar da uzatmaları. Daha ayarlayabilmeniz için öne arkaya çekebilmeniz için parçalar var. Bunları da yapıştırıyorsunuz gene tekerin üstüne. Burada sadece amortisörlerle alakalı kullanım kitapçığı mevcut. Bayağı detaylı bir sürü anlatım var içinde. Burada da tekerin kullanıcı kitapçığı, kullanım kitapçığı mevcut. Burada da birçok tekerle alakalı detaylı bilgi yer almakta. Evet, kutu içeriğine baktıktan sonra şimdi S22 ile biraz daha detaylıca farklı noktalarını konuşalım. Bu videoda olumlu ve olumsuz yanlarını konuşacağız. Henüz daha tekeri sürme fırsatım olmadı. Daha yeni geldi tekerim. Hemen size bir kutu açılışı çekmek istedim. Burada kullanıcılardan, hem dünya çapındaki kullanıcılardan hem de Türkiye'de teslim alır almaz sürüş yapanların ortak noktalardaki olumlu ve olumsuz yanlarını size yansıtacağım. Daha sonra yapacağım bir sürüşte ilerleyen günlerde de zaten kullandıkça tekerin daha farklı olumlu ve olumsuz yanlarını vloglarımızda sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi tekere baktığımız zaman oldukça büyük bir teker bizi karşılıyor. Bu tekerin ebatı 20 inç. 20 inç bir teker ve oldukça da yanakları olan bir teker. Yani offroad lastiği var üzerinde. Offroad lastiği olduğu için tabii et kalınlığı da fazlalaşıyor. Bu bize hem bozuk yollarda hem de offroad yapacağımız yollarda konfor sağlayan bir unsur. Bunun yanı sıra şu anki elektrikli tek teker piyasasında yer alan en iyi süspansiyonlardan birine sahip. Daha doğrusu amortisöre sahip. Adeta bir motosiklet amortisörüne benzeyen bir amortisörü var ve ayarlanabilir şekilde tasarlanmış. Oldukça da büyük. Bununla alakalı çok detaylı bilgi vermeme gerek yok aslında. Yani bu teknik verileri zaten internetten ulaşabiliyorsunuz ama bildiğim kadarıyla 130 milimetrelik bir uzunluğa sahip.
Diğer yandan baktığımızda yavaş yavaş bir tekeri açayım ben size. Şimdi tekeri açtığımızda hemen olumsuz bir şeyle karşılaşıyoruz. Nedir? Kingsong bu bölgede tekerin herhangi bir açılış düğmesini, açma kapama düğmesini, şarj soketlerini göstermemeyi tercih etmiş. Evet, bu fikir olarak güzel ancak kullanım açısından oldukça sıkıntılı. Çünkü ben buraya parmağımı soktuğumda zorlanabiliyorum. Hele ki bunu şarj takma, adaptör takma deneyimi yaşadığınızda daha iyi anlıyorsunuz. Çinli arkadaşlarımıza, bu yönde hareket eden tasarımcı ve mühendis arkadaşlarımıza her takışta selamlarımızı iletebiliyoruz. Diğer olumsuz yanına gelecek olursak, burada gördüğünüz taşıma kollarından bir tanesi bu. Gördüğünüz gibi manuel, hem de bir tampon görevi görüyor aslında bu. Bu test cihazlarında dağıtılan, dünyaya dağıtılan test cihazlarında oldukça eleştiri alan bir parçaydı. Birkaç düşüşten sonra kırılan bir parçaydı. Daha sonra Kingsong bunu daha sağlamlaştırdığını, düzelttiğini iddia etti. Bunu kullanım boyunca anlayacağız ilerleyen süreçlerde ama şu an için size net bir şey söyleyemem. Burada gördüğünüz kolda bir sensör var. Bu sensör normalde devreye girince tekeri kullanmaya başladıktan sonra cihazı kapatıyor. Yani tekerin kendi kendine dönmesini engelliyor. Ancak biz burada şöyle bir şey yaptığımızda, bakın şimdi, bunu ben taşımak istediğimde, bu arada 35 kiloluk bir ağırlığa sahip, oldukça ağır. Ben daha önce biliyorsunuz 16x kullanıyordum. O da 24 kilogram ağırlığındaydı. İlk ona başladığımda, sürmeye başladığımda ona bile ağır derken şimdi bu bayağı ağır. Bakın şimdi kaldırıyorum. Burada kaldırdığımız zaman parmağınız şuradaki araya sıkışıyor hareketinden dolayı. Buraya parmak girdiğinde böyle bir kullanım dışı bir duruş var. Yine tasarımcı arkadaşlara, Çinli mühendis ve tasarımcı arkadaşlara her kullanışta selamlarımızı iletmeye devam edeceğiz. Bir diğer olumsuz yanı, şu an ben daha henüz tekeri kullanmadığım için takmadım. Az önce size gösterdim yan petler. Bu yan petlerde oldukça şikayet alan bir yönü var. Aslında tasarımsal olarak tekerin bütünlüğünü, bütünselliğini koruyan, oluşturan bir unsur. Biliyorsunuz bu S22 Eagle diye geçiyor. Yani kartal demek Eagle.
Evet, tasarımda baktığınız zaman çok güzel, çok yakışıklı duruyor ama işlevsellik anlamında biraz sıkıntılı gibi. Yurt dışında aynı pedi kullanmaya devam edenler çeşitli modifikasyonlar yapmışlar. Bu modifikasyonlarla daha kullanılabilir bir hal aldığını, daha ergonomik olduğunu, daha konforlu olduğunu söylüyorlar. Diğer yandan çünkü baktığınız zaman kullananların en büyük şikayetlerinden biri kaval kemiklerine ve diğer kemiklere biraz fazla baskı yaptığı yönünde. Tabii bunun çözümü var. Çeşitli power pad'ler satılıyor. Bunlardan herhangi birini alıp da takabilirsiniz. Ama ekstra bir maliyet. Bunun yanı sıra az önce gösterdiğim gibi bir koltuk var. Buraya koltuğunu koyarak, monte ederek 3M yapıştırıcı yapıştırıyorsunuz tepe bölgesine. Tabii o zaman ne oluyor? Bu kolu kullanamaz hale geliyorsunuz. Yine bir tasarım hatası var burada. Fakat kullananlar için, yani oturarak kullananlar için oldukça konforlu. Bu konfor neticesinde de tabii daha güzel bir sürüş elde ediyor oturarak kullanan elektrik tek teker kullanıcıları. Ancak ben bu koltuğu takmayı pek düşünmüyorum. Belki görsellik açısından takarım ama çünkü ben oturarak zaten sürmüyorum elektrik tek tekeri. Bu yüzden benim için çok bir önemi yok. Fakat kullananlar rahat olduğunu söylüyor. Tekerin hep olumsuz, genelde olumsuz yanlarını konuştuk ama şimdi olumlu yanlarına gelelim. 3300 watt gücünde elektrikli yeni nesil bir motora sahip. Oldukça güçlü, oldukça torklu bir araçla karşı karşıyayız. Bu mikromobilite aracımızın üzerinde 2220 VH'lık bir pil, batarya var. Ve 5 amperlik şekilde şarj ediyor. Bu ne demek? Oldukça hızlı şarj ettiği anlamına geliyor. Bu tekerin en büyük rakiplerinden biri aynı klasmanda yer alan Begode'nin Master'ı var biliyorsunuz. Ülkemizde de begode kullanıcıları, Master kullanıcıları mevcut. Ülkemize getirilen pil sanırım 1900 küsürlük olandı. Bir de onun 2400 olan versiyonu var. Fakat orada tabii Master'ın 3 amperlik bir şarj hızı var. Bu da tabii daha yavaş bir şarja tekabül ediyor. Daha hızlı değil, daha yavaş olmasına. Fakat o da tıpkı S22'de olduğu gibi çift adaptör desteği var. Çift adaptör desteğiyle 6A'lık bir hıza ulaşıyorsunuz, 6 amperlik. S22'de ise 2 tane 5AA yani 10A'lık bir performans elde etme şansınız var. Diğer yandan baktığımız zaman pedallar. Pedallarımız oldukça şık ve yeni nesil pedallar biliyorsunuz artık çivili ve boş şekilde yapılıyor. Altı böyle sportif tarzda. Bu ayağın daha iyi kavranmasını ve bu şekilde de daha kontrollü bir sürüş elde etmenizi sağlıyor. Böylece ayağınız kaymıyor. Diğer yandan en beğendiğim yanlarından biri de burada gördüğünüz gibi Arka ledler. Bu arka ledler oldukça kullanışlı ve şık görüntüye sahip. Dalgalı bir görüntüye sahip. Bunu değiştirebiliyorsunuz kendi app'i üzerinden Kingsong'un. Çeşitli modları var. Bu RGB'lerin renk modüllerini değiştirebiliyorsunuz. Ön tarafa geldiğimizde oldukça güçlü bir far var. Sağ ve sol tarafta kurgulanmış, aynı zamanda da ayarlanabilen bir ön far mevcut. Şöyle yaktığım zaman tabii bu kamerada aşırı derecede belli olmayabilir ama gerçekten inanılmaz kuvvetli ve ayarlanabilir güzel bir ön fara sahibiz bu tekerde. Oldukça torklu demiştim. Hızlanması ve yavaşlaması çok iyi olduğu söyleniyor. Bunları deneyimleyeceğiz.
S22'de bir de tabii ki seyahat kolu mevcut. Bu da gene kullanışsız bir yapıya sahip. Çünkü siz bu tekeri ileri geri hareket ettirmek istediğinizde oldukça zorlanıyorsunuz konumu gereği. Şu şekilde ileri geri hareket ettiğinizde zorlanıyorsunuz biraz açıkçası. Kol aynı zamanda hareket ederken, sürerken de böyle kapanabiliyor. Evet, burada gördüğünüz gibi ekranımız mevcut.
Bunun dışında pilin bize fabrika verisiyle sunduğu menzil 200 kilometre. Ama bu tabii ki gerçekçi değil. Her tekerde olduğu gibi. Neden? Çünkü Çinli dostlarımız nasıl test ediyorlar? Yaklaşık 50 ile 70 kilogram arası maksimum, belki 70 bile değil. İnsanların bu tekerin üstüne çıkarak sıfır sürtünmeye yakın, sıfır rüzgara yakın ve hiçbir rampa olmadan düz yolda 20 kilometre hızla yaptıkları genelde bir menzil testi oluyor bu. Bu da tabii gerçeği yansıtmıyor. Ben şu an 92-93 kilo civarındayım. Daha önce 16x'in menzili 160 kilometre denmekteydi fabrika verisi ama beni rahatlıkla 100-120 kilometre arası çok rahat götürüyordu. Performansı yokuşlu, inişli, çıkışlı bir grafikte. Bu tekerin de dünya çapında yapılan range testlerinde ortalama 80-90 kilogram arası insanların gittiği menzil devamlı performans değil ama ara ara performanslı hızlı sürüş, ara ara yavaş sürüş, kimi yerlerde yokuş, kimi yerlerde düz diye baktığımızda ortalama olarak 70 ile 90 kilometre, 100 kilometre arası menzilleri elde ettikleri söyleniyor. Bunu tabii deneyimleyeceğiz. Bu kullanıcıdan kullanıcıya çok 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 değişken bir unsur. O yüzden net bir şey söylemek çok doğru olmayacaktır.
S22'nin hızı merak edilen unsurlardan biri. Fabrikanın açıkladığı, sınırladığı hız 70 km. Bu mikromobilite araç, elektrikli tek teker Kingsong'un S22 modeli 70 kilometrelik ciddi bir hıza çıkmakta. Aslında daha fazla da hızlı gidebilir bence. Fakat yazılıma sınırlandırılmış güvenlik açısından cut-off yapmaması için. Yazılımında birçok çeşitli ayarlar mevcut. Kingsong'un app'inden yine çeşitli ayarları yapmamız mevcut. Her elektrik tek tekerde olduğu gibi. Bunun dışında ayarlanabilir süspansiyon ve amortisör olduğu için bunu kendi sürüş konforunuza, keyfinize ve fiziksel yapınıza göre ayarlamanız mümkün. Bu büyük bir avantaj. Oldukça konforlu bir teker. Bunun yanı sıra az önce videonun başında da zaten gösterdiğim gibi tekerin bir standı var. Kendinden mevcut. Bu ayarlanabiliyor gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde yatırarak 35 kiloluk tekerinizi rahatlıkla herhangi bir yere yaslamadan kendi halinde bir stand oluşturarak durdurabiliyorsunuz. Bu oldukça önemli ve avantajlı bir tasarım.
Haydi şimdi dışarıda biraz test sürüşü yapalım. Bu da benim ilk sürüş deneyimim olacak S22 ile. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir konfor, nasıl bir tork, nasıl bir güç bizleri bekliyor. Test edelim, izleyelim. Evet, gerçekten de performanslı bir sürüşe sahip S22. Denildiğinden daha fazla seçenekleri mevcut. Bu gerçekten de size güzel bir deneyim yaşatan elektrik tek teker. S22 yeni nesil güçlü tekerler arasında yerini sağlamlaştıracak bir model olduğunu düşünüyorum. Kingsong'un S22 tekeriyle size kısmen anlattım. Bir kutu açılışı, ufak bir bilgilendirici video olsun istedim. Oldukça keyif alacağımı düşündüğüm bir elektrikli tek teker olacak bu. Mikromobilite araç olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.